Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük rutinimi yapacağım. Ben çoktan saçımı taradım, yüzümü yıkadım ve odamı topladım. Kahvaltı zamanı geldi. Şimdi kahvaltı böyle.
Git tostuna bak.
Tost geldi.
Bitti mi ne yapıyorum? Aşağıdan sıfıra çeviriyorum.
Haber etsin, bana söylesin, ona göre arkadaşlar ben de ne yapayım arkadaşlar, durumu düzelteyim, düzenleyeyim diye
Tamam. Bakalım.
Ya Yakup Emir yedi mi?
Evet, sesim geliyor herhalde. Görüntüm de geldi. Herhangi bir problem yok arkadaşlar.
Bilmiyorum. Yakup Emir de yemek yiyecek.
20'yi kişi olmuş arkadaşlar. Bilmiyorum, biraz şiddet yanlısı davrandım buna.
Bakar mısınız şuna? Kaçıncı şey? Oldu mu acaba? 5 numarayı aldım arkadaşlar. 5.
Türk usulü, Türk usulü.
Bakın 5'te 4, 3, yani 5'te daha hızlı kızartır diye düşünüyorum.
Ya kesinlikle.
Ay kurabiyecik, kurabiyecik tatlı.
Bak abi hepsi geliyor. Evet, şimdi arkadaşlar tekrardan size günaydınlar dedikten sonra artık yavaş yavaş başlayabiliriz.
Evet. Şimdi görüşürüz onlar şu an iflas.
Bugün dolu dolu bir arkadaşlar kültür ve uygarlık işleyelim.
Çok tatlı kurabiye.
Özellikle Yağlılarına bakarız, şeye bakarız.
Arkadaşlar bu arada salatalıkları kendim doğramak istedim.
Karaburçlara bakarız.
Kendim doğrayıp kendim dizdim.
Ondan sonra İlhanlılarına bakarız.
Bu kabı da ben seçtim.
Türkiye sağ Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti dediğimizde arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne birçok isim veriliyordu.
Burada bir şey var mı? Yok. Buraya zeytin koyabiliriz. Evet, şu anda burası böyle.
Şimdi şöyle bir
Havaya bakar mısınız? Biraz sonra parka çıkacağım. Orada da video çekerim arkadaşlar. Hava çok güzel.
Arkadaşlar,
Affedersiniz.
Arkadaşlar Osmanlı Devleti dediğimizde şunu unutmayın.
Bakalım şimdi.
Osmanlı Devleti devlet teşkilatında hangi devletlerden etkilenmişti?
Arkadaşlar şimdi bakalım. Bakalım olmuş mu?
Hemen söyleyin bana, yazalım buraya. Teşkilatlanmada etkilendiği devletler İlhanlılar, unutmayın İlhanlı Moğolları, çünkü Anadolu'ya bu dönemde onlar hakimdi.
Arkadaşlar hiçbir şey olmamış resmen ya. Birazcık beklemesi lazım bunun. Biz ne yapsak o zamana kadar elimi yüzümü yıkadım.
Başka kim vardı? Bizans ve arkadaşlar bir de kim vardı arkadaşlar?
Orada Yakup Emir dişini çıkartacak. Bayağı bir ağladı videoyu başlatmadan önce.
Anadolu Selçuklu Devleti, özellikle Selçuklular vardı. Evet. Demek ki Osmanlı'yı teşkilatlanmada, devlet teşkilatında, kültür ve uygarlıkta etkileyen devletler bunlardır. Bunu unutmayacağız. Ve Osmanlı biliyorsunuz birçok isim alıyordu.
Çok merak ediyorum. Önce çatalları çıkartabilir miyiz?
Hatırlıyor musunuz Osmanlı'ya verilen isimleri?
Çıkarttık. Evet.
Devleti Aliye, Ottoman, Gaziler Devleti, işte arkadaşlar nedir?
Ben ayağımı şuraya koyayım çatalı. Bakar mısınız? Çatalı ben böyle koyuyorum. <clears throat> Böyle.
Atman, hatırladınız mı bunları? En başta Osmanlı tarihine girişinde.
Böyle <laughs> buraya tost gelecek tam şuraya. Burada. Bunun videosunu size atacağım.
Bunlar tek tek size sormazlar ama İstanbul'un isimleriyle karıştırmayın diyeceğim. İstanbul'dan bahsediyorken bunlardan bahsederim. Şimdi arkadaşlar olay şu.
Ellerimin halinin videosunu size atacağım arkadaşlar.
Var değil mi? Olay şu arkadaşlar.
Neler oldu diye.
Osmanlı Devleti'nin devlet ideolojisi
Bakalım hala olmamış mı?
ve amaçları var. Yani ideolojisi, amaçları var.
Sıcaklamış ama hala bir şey yok sanki ya.
Bakın unutmayın, her devletin kurulduğunda bir amacı vardır. Bunlar nelerdir? Bir, Osmanlı Devleti
Elim yanmadı arkadaşlar. Bunu Bu kadar şey güneş oluyor.
Devlet ebed müddet ver. Devlet ebed müddet ver. Ne demektir devlet ebed müddet?
O zamana kadar ne yapalım? Arkadaşlar ne yapalım ben?
Arkadaşlar devletin sonsuza kadar yaşamasını anlatır.
Söyleyin. Yarınki video, her gün video gelecek arkadaşlar ya size.
Bunun için çabalar, bunun için teşkilatlar.
Günlük rutinimi çekerken şimdi parkta da beraber gideceğiz.
Unutmayacağız. İki, nizam-ı alemi sağlamaya çalışır.
Parka da beraber gideceğiz ve arkadaşlarımla dans da vereyim size.
Nizam-ı alem nedir? Arkadaşlar nizam-ı alem nedir? Dünyaya düzeni getirecek.
Tamamdır. Parka gideceğiz.
Cihan hakimiyetini sağlayacak.
Arkadaşlar hatta
Nizam-ı alemi de neyle sağlayacak?
orada çiçekler var. Çok güzel.
Kanun-i kadimle sağlayacak.
Hatta onlardan bir tane koparıp eve getirmiştim.
Değişmez kanunlarla sağlayacak.
Ama değdi mi bilmiyorum ya.
Yani Osmanlı Devleti sonsuza kadar sürecek, nizam-ı alemi sağlayacak, cihan hakimiyetini gerçekleştirecek, orada düzeni sağlayacak ve bunu değişmez kanunlarla hem halk hem de devlet statüsünde kanuni kadimle sağlayacak arkadaşlar diyeceğiz.
Şunu getirmeyelim. Ah oldu oldu tamam. 0 0 0 0 0 0 0 0'a nasıl geçiliyor ya? Ay Allah Allah bismillah. Oo.
O zaman Osmanlı'nın devlet ideolojisi amaçları bunlardır diyeceğiz.
Oo, arkadaşım. Arkadaşım.
Var mı burada herhangi bir problem arkadaşlar?
Kendi kendine ısıt. Çıkaracağım peşine. Evet çıkardım.
Kuruluşunda ve daha sonraki devirlerde izlediği ideolojisi budur.
Bitti. Bitti. Kurtulduk.
Arkadaşlar ve unutmayın, Osmanlı Devleti Türkler tarafından kurulmuş ama arkadaşlar nedir?
Arkadaşlar şimdi yerde bez serili mi diye bakıp geliyorum. Hatta siz de bizden gelebilirsiniz.
Zamanla arkadaşlar ne yapmıştır? Birçok ulusa hakim olmuştur. Yani Osmanlı çok uluslu bir devlettir ve unutmayacağız arkadaşlar, imparatorluktur yani. İmparatorluktur ve hemen şuraya ekleyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar serili değilmiş, ben serdim.
Osmanlı özellikle imparatorluk olması hasebiyle millet sistemini güder.
Hadi gidelim.
Millet sistemi güder.
Şimdi çatal gitti.
Özellikle kendi içindeki insanları din, dil, arkadaşlar ırk olmak üzere ayrıma tabi tutar.
Aldım elime, gidiyoruz arkadaşlar. Çatalı da aldım.
Yani neymiş? Osmanlı millet sisteminde insanlar Müslüman, gayrimüslim, dine göre işte arkadaşlar din, dil, ırka göre ayrıma tabi tutulur.
Babam da işte anlatıyor. Şimdi anlatalım makineyi annem kaldırır.
Buna da biz ne diyeceğiz? Osmanlı millet sistemi adını vereceğiz.
Çatalını aldım.
Sıkıntı var mı burada arkadaşlar?
Gidelim.
Millet sisteminde ne varmış? Arkadaşlar ayrım varmış. Dine göre, dile göre, ırka göre arkadaşlar nedir? Ayrım yapılıyormuş. Bunu da unutmayacağız. Şimdi arkadaşlar yolumuza devam edebiliriz. Osmanlı Devleti'nde hükümdar olabilmek için kutu almış olmak lazım. Yani arkadaşlar hangi anlayış devam ediyor bizde? Kut anlayışı devam ediyor. Allah'ın izni ve inayetiyle başa geçeceğiz ve başa geçen kişiye hükümdar, işte sultan veya işte nedir arkadaşlar? Padişah derler ve aynı hanedandan, Osmanlıların kayı boyundan gelmek zorundasınız. Yani nedir? Bir hanedan tarafından yönetilir ve bu da kayılardan gelmek zorunda. Arkadaşlar ataerkil yapıya sahip olduğunu biliyorsunuz. Şimdi hükümdardan biraz bahsedelim. Arkadaşlar devlet yönetiminde hükümdar dediğimizde hükümdar birçok ünvan alıyor. Ben de size burada birkaç tane soru soracağım. Arkadaşlar gazi ünvanını genelde hepsi alıyor. Zaten Gaziler Devleti diye geçiyor arkadaşlar Osmanlı Devleti. Bey ünvanını kurucular Osman Bey, Orhan Bey alıyor. Hana Hakan'ı hepsi kullanıyor. Hünkâr'ı hepsi kullanıyor. Hatta hünkâr ünvanı 1. Murat'tan itibaren kullanıldığı söyleniyor ama çok girmenize gerek yok. Sultan ünvanını Orhan Gazi kullanıyor. Hüdavendigar unvanını 1. Murat kullanıyor. Peki soruyorum. Halife unvanını kim kullanmıştı? İlkler önemli.
Yavuz Sultan Selim.
Evet. 1. Selim. Bak bunların hepsini zaten işledik. Teokratik bir yapıya dönmüştük. Peki arkadaşlar hatırlatın bana arkadaşlar. Kayseri Rum unvanını kim kullanıyor?
Fatih Sultan.
Evet, Kayseri Rum Fatih Sultan Mehmet Han değil mi? Fatih kullanıyor. Peki Sultanı İklimi efendim?
Hocam slaytlar bizde var mı? Slaytlar bizde var mı hocam?
Yok, bunu atarım size. Tamam. Ya Yakup.
Tamam.
Sultanı İklimi Rum unvanını kim almıştı? Hatırlıyor musunuz? Kim?
Yıldırım.
Yıldırım değil mi? Halifeden aldı. Bunu unutmayacağız. Bunlar önemli. Demek ki arkadaşlar dikkat. Orhan Gazi ilk kez Sultan unvanını kullanan, Hüdavendigar unvanını kullanan 1. Murat, Halife unvanını kullanan Yavuz Sultan Selim, Kayseri Rum unvanını kullanan da kimdir arkadaşlar? Fatih'tir ve Sultan-ı İklimi Rum unvanını alan da Yıldırım Beyazıt'tır. Hani en önemlilerini söylüyorum. Peki bir tane sorayım size. Mesela şöyle sorsalar. Tarihte nedir? İslam tarihinin ünlü arkadaşlar seyyahlarından biri olan, alimlerinden biri olan İbni Batuta'nın Türkmen hükümdarlarının en ulusu unvanını verdiği hükümdarımız aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı hükümdarı.
Orhan Gazi.
Orhan Gazi. Üsra kaçırır mı ya? Kesinlikle. Orhan Gazi Türkmen hükümdarlarının en ulusu, adamın dibi adamın ası diye söylemiştik. Tamam. Yani burada kullanılan ünvanlara dikkat. Sakın şu sağ taraftaki ünvanları yazmayın. Şahane, Hümayun, Devletli, Necabetli, bu yazışmalarda genelde kullanılan ünvanlardır. Haberiniz olsun. Hani hükümdarlarımız her ünvanı alır ama özellikle ilkler önemli diye söyledik. Bunun notunu aldık. Burada bir sıkıntımız var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Peki. Yolumuza devam ediyoruz. Notunuzu aldınız. Zaten bunlar tekrar niteliğinde arkadaşlar. Şuraya dikkat. Hükümdarlık sembolleri, alametleri. Arkadaşlar İslam tarihini hatırlıyorsunuz. Burada birçok sembolü yine aynı şekilde görüyoruz. Otağdan sikkesine, parasına, tabul davuluna, çetir şemsiyesine, tuğtura, taht, örgün, hutbe, işte hilat, sancak. Arkadaşlar işte kılıç alayı, özellikle karşılama. Bütün hükümdarlara bunlar yapılıyor. Alem bayrak. Burada notunuzu alacağınız şey Osmanlı ile birlikte gelen iki arkadaşlar hükümdarlık alameti. Biri Cülüs Bahşişi. Osmanlı ile birlikte hükümdarlık alametleri arasına girdi. Cülüs Bahşişi neydi arkadaşlar?
Padişahın tahta çıktığında Yeniçeriler.
Peki hemen soruyorum. İlk cülüs bahşişini kim vermişti?
1. Murat mıydı, Yıldırım Beyazıt?
Yıldırım Beyazıt. Peki cülüs bahşişini kim kaldırmıştı?
İkinci Murat mıydı?
Hayır. Birinci Abdülhamit. Hatırladınız mı? Birinci Abdülhamit. Ve biat töreni de yine arkadaşlar nedir? Osmanlı ile birlikte gelen arkadaşlar törendir. Uyma, biat etme arkadaşlar Yeniçeri kullarının ve kullarının ona biat etmesini anlatır arkadaşlar diyeceğiz. Şimdi burada arkadaşlar özellikle Osmanlı ile birlikte gelen cülüs ve biat törenini not olarak aldık. Diğerleri zaten aynı. Nerede devam ediyor arkadaşlar? İslam tarihinde ne varsa burada da aynıdır. Zaten soru sorduklarında İslamiyet öncesiyle İslam tarihini karşılaştırmanızı bekleyecekler arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar olay şu. Hükümdar ne iş yapar diye artık size sorduklarında bunu çok rahat yaparsınız diye düşünüyorum. İşte nedir arkadaşlar? Devlet atama yapmak, görevden almak, işte savaşa, barışa, anlaşmalara karar vermek, orduyu komuta etmek, işte nedir? Adaleti temsil etmek, refah ve güvenliği sağlamak, divana başkanlık yapmak gibi arkadaşlar birçok görev var ama divana hatırlayın arkadaşlar Fatih'ten itibaren sadrazam başkanlık yapacak. Bunu da notlarımız arasına ekledik. Peki arkadaşlar şimdi bu hükümdarın görevleri ve bu hanedana Allah kutu vermiş ve arkadaşlar devleti nedir? Arkadaşlar yönetiyorlar. Peki dikkat. Şuraya dikkat. Fethedilen topraklar hükümdara ait. Ve arkadaşlar hükümdar devleti şer'i ve örfi kuralların yanında dikkat arkadaşlar. Özellikle Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar unutmayın şer'i kurallar ve örfi kurallara göre yönetim vardır. Bunun haricinde yine Osmanlı Devleti'nde ne vardır arkadaşlar? Fethedilen coğrafyanın kuralları arkadaşlar nedir? Kanunları da ne yapar arkadaşlar? Osmanlı Devlet Teşkilatı içinde yer alır. Yani burada yönetimde şeriat önemli, örfi kurallar önemli. Bir de fethedilen coğrafyalardaki insanların arkadaşlar nedir? Dinleri işte buna göre onların dini kuralları ve onların kuralları da yine Osmanlı arkadaşlar toplumunun düzenini belirleyen 3 temel unsurdur. Demek ki Osmanlı toplumunda düzeni belirleyen şer'i kurallar, örfi kurallar ve fethedilen coğrafyalardaki arkadaşlar nedir? Halkın kuralları etkilidir. Bunu unutmayacağız arkadaşlar. Peki hükümdarın emirlerine ferman denir zaten. Bunlar kanundur. Ve Yavuz'dan sonra da halifelik Osmanlı'ya gelip arkadaşlar hem bir monarşik hem de bir teokratik bir yönetim tarzını bir arada yürütüldüğünü arkadaşlar Osmanlı'da göreceğiz. Bunu da
Elhamdülillah. Bu kahvaltı bitti.
O zaman Osmanlı
Hava soğumuş. Ay beni şu anda.
Coğrafyalarda
Şimdi farklı kafama ama bu. Of ya.
etkilidir diyeceğiz.
Aç hava ya. Arkadaşlar size de göstermek istiyorum ama demedik.
Bunu da bağlamış olduk. Arkadaşlar, padişahın yasama, yürütme ve yargı
Çünkü olmuyor. Tamam, ben bundan sonra genel tabletle ilgilenirim.